Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle arkadaşlar bugün sizinle saklambaç oynayacağız. Hide Seek platform öyle bir oyun oynayacağız sizinle arkadaşlar. İnşallah seversiniz bu oyunu. Arkadaşlar Minecraft Arkadaşlar Minecraft Obby'nin ve Minecraft Obby'nin ve arkadaşlar araba videosunun devamı gelecek arkadaşlar. Siz yokken ben araba oyunlarında biraz kastım. O videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Tabi izleyenler bilir. Arkadaşlar benim diğer videolarımda abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben eskiden parkur prosuydum ve arkadaşlar Minecraft Obby ile Money Tycoon'ın arkadaşlar devamını size devamını getireceğim arkadaşlar size. Lütfen abone olup siz yeter ki abone olup like atın. Ben size getireceğim. Arkadaşlar, ben size getireceğim arkadaşlar. Siz yeter ki like atıp abone olun ki ben size arkadaşlar şey getireyim. Yani <laughs> yazıyor arkadaşlar, siz bana katılmıyorum. Arkadaşlar siz bana abone olup like atın ki Minecraft Obby ile Minecraft Obby ile şeyin devamı gelsin işte Money Tycoon'un. Money Tycoon arkadaşlar size Money Tycoon oynatacağız. Money Tycoon güzel bir oyun. Bakın buralara girdiğimizde nadir. Hava iki alabilir işte. Böyle bir şeyler arkadaşlar. Ben yine parkur yapacağım. Şurada. Takas var oyunda. Ah arkadaşlar olmadı. Ben burada hem obi yapıyorum hem sadece ben lan az önce siz fark etmediniz ne olduğunu. Ben o yüzden lan dedim.
İki para aldım ve diğerlerini alamadım mı? Arkadaşlar bölüm başlığımız altı saniye, beş saniye ve bitti arkadaşlar. Bitti. yüz liraya açabiliyoruz. Açalım hadi şey. Bu ne? Okul hükümler şey. İşte ne bileyim ben. Okul için inşallah okul gelir de klavye. Tut yakalanandan olursam müdahaleye on yedi dakika. Oğlum. Bu parkuru yapamayanlar var. Harbi enayiler yapamıyor lan arkadaşlar. Evcil hayvan. Oha bin ne kadar pahalı lan. Klasik klasik. Klasik mod klasik. Ya. Eksen. Hayır, aksiyon modu değil. Yes. Yes. Beş beş. Ben olmayayım lütfen. Yes, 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 yes. Gel, gel. Sokak şeytan arabası. Market yolu, süpermarket. Süper pazar. Arkadaşlar süper pazar. Ben miyim? Koleksiyon. Sepet araba. Şurada böyle duracağım. Saklan. Aga burada kaç kişiyiz? Burada iki kişiyiz şu an. Burada iki kişiyiz. Benim şansımı bulurlar. Arkadaşlar gitsinler. Yes. Bulamadım. Adam buradakilerin hepsine yumruk atacak. Nasıl lan, ne oldun sen? Yumurta attı, hareket geç. Harekete geç diyor. Yumurta attı lan çocuk. Kim oynadı? <laughs> Şu çocuk oynadı. Şu çocuk. Arkadaşlar biz burada yakalamayız.
Altı ye. Alan çocuk çitos oldu. Lan çocuk. Ay şuranın altı şey mi? Roket alıp oraya girek mi lan? Bir dahakine burası gelirse roket alıp arkadaşlar oraya girelim. Siz abone olup like atarsanız bu video aşırı iyi olur. Aman kotosik. Bakalım arkadaşlar. Beni kesinlikle burada bulamazlar. Geliyor, gel gel gel. Hareket etti. Yes. Arkadaşlar ya seksen beş saniye kaldı, yakalandık ya. Arkadaşlar of ya. Arkadaşlar parkuru yapmak bir çile. Son. Yes. Bir para mı? Tık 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 tık. Ben anime olacağım. Bu ne lan? Sıradan sıradan kar. Hmm. Bakalım kaç T L? Kaç T L? Hepsi bin. Şu salon. Ha buraya gireceğim. Süpermarkette asla bulamayacaklar. Roket olacağım. Burçak. Abi, abi kızın adı Burçak lan. Arkadaşlar bu video kısa bir video. Hani uzun at diyorsunuz. Bir tane uzun video var. İki oyun. Bir, bir videoda iki oyun. Hatta başlığını yazmıştım ama yanlış.
Oley. Acaba neler çıkacak ya? Evet abi. Yine şu halkını kamp alanı mı? Sofa. Ya kamp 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 bura bura bura. Kamp sence daha çok kamp kamp alanı daha iyiydi. Lan gene oldum ya. İki üç tane var. Burada bir tane, iki tane sarı balık var. Burada iki tane ördek var. Burada kaç tane şemsiye var? İki tane. Burada bir, iki tane şemsiye var. Var. Kaç tane adam? İki tane var. İki tane. Şöyle bir tane. Şöyle burada iki, bir, iki tane silah var, iki tane. Bir tane bıyık var. Hı. Oha, burada bu kadar top olamaz. Kardeşim. O kadar belli oluyorsun ki. Kurayı bulam. Üç tane miydi? İki tane vardı. Biz yanına olduk da. Burada kaç tane vardı? İki tane balık vardı. İki tane vardı. İki tane vardı. Üç tane. Burada bu kadar da olamaz harbi. Allah lan. Hangisi? Ne vardı? Ohi. Burada o kadar simit yoktu. Soru işareti. Kaynağı, kayalık olarak gizlenmiş bir bini, binici. Kayalık. Kayalık, kayalık derken kayalık. Kayalık derken kayalık.
Kayalık. Abi kayalık kayalık. Kayalık ne? Kayalık. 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 Şurada bir tane daha var. Kayalık. Çakmak kayalık diyor. Lan kayalık ne? Lan kayalık ne kayalık? Kayalık dediğin şu mu? Lan kayalık dediğin hangisi? Kayalık kayalık diyor ya. Lan kayalık dediğin hangisi hangisi? Bayıp balık mı? Ana. Kim burçak ya? Bahanesi ya, bahanesi ya. Arkadaşlar. Bir el daha oynayalım. Arkadaşlar. Ondan sonra çok iyi. Eh. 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 Ah. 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 Klasik klasik klasik. Ölmek istiyorum adına bir. Kullanma. Bu sefer olmam herhalde ya. Yes. Okul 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 okul. Okul okul okul. Beş yes okul. Yes. Okul ya işte okul be. Yes okul. Okul üç kişi de olsun da serverda kaç kişi? Okul yes. Okul tahtası olmayacağım ben. Bana ne gelmişti? Of hadi ya. Ne gelmişti ya?
Beni burada bulamazlar abi. Abi beni burada bulamazlar ya. Islık çalayım. Fiu, fiu, fi, fiu, fi. Arkadaşlar. Ödevim. Ödevimi görmüyorsunuz. Evet, ödevim. Ödevimi görmüyorsunuz arkadaşlar, özür. Beni burada bulmalar imkansız. Burada bulamazlar. Kesinlikle beni yemler. Kaç tane ıslık çaldım lan? Islık gelsin bir daha çalacağım. Fiu fi. Fi ho hu fiu fi. Ho hu fiu fi. Hü hü fiu fi. Lan kaç kişiyiz burada biz? Şurada bir tahta var. Luffy. Tut tut. Arkadaşlar bayağı bir ıslık çalıyorum ki birinci olayım. En çok ıslık çalan kazanıyor bu arada. Bu odaya girmesin. Ah be gitti. Yes yes. Arkadaşlar gidiyorlar. Bu oyunun kazananı benim. Ah buraya gel. on üç saniye. Kazanan benim zaten. Eryekin helal. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.